Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben e, takipçilerimin söylediği şeyi aldım. Hiç kullanmadım daha önce malt. Özellikle Meryem Hanım çok söylemişti. Böyle beş altı abonem daha söylemişti. Hatta kedi otu da aldım. Tohum şeklinde onu da ekeceğim. Şunu en pahalısı buydu. Bilerek pahalı olanını aldım. Normalde kutu içinde değil arkadaşlar. Ee, diğerlerini koymuşlar şeye. Bismillahirrahmanirrahim. Diğerlerini bu şekilde diş macunu gibi koymuşlar. Bunlar kutu içinde, dedim hani doksan liraya var, seksene var sanırım, yalan söylemeyeyim. Dedim pahalı olan iyi olandır anlayışıyla herhalde bunu almak istedim. Gel anneciğim. Hı. Bu da şey, Yiğit mi bu? Evet, halsiz çok. Bugün halsiz kusmuş bir iki yere bu kustu sanırım. Çünkü halsiz olan bu. Mamasının olduğu gibi kusmuş. Bir de hastalıktan korktum ya arkadaşlar, hemen biri halsizleşti aklım çıkıyor. Her neyse. Ee, soruyorum aldığım yere nasıl kullanacağım? Hiç daha önce kullanmadım diyorum. Her gün bir, bir tanesi kadar. Her gün. Ondan sonra bir müşteri geldi. Her gün vermen gerek yok dedi. Arada bir ver dedi. Böyle ufacık e, nohut tanesi kadar versen bir zarar olmaz, korkma dedi. Böyle arkadaşlar. Şimdi tek elimle açabilirsem bismillahirrahmanirrahim. Hmm, değişik bir şey. Benim en kötü yumurtadan sıkıyorum. Diş macunu da öyle yapıyorum maalesef. Sanırım bu kadar yeterli. Bismillahirrahmanirrahim. Ha bakayım anne. Test bir, iki, üç. Bu iyisi midir pahalı diye sordum. İşte tavukludur falan bilmem nelidir falan dedi. Hani tavuk falan yazmıyor. Topaklanmayı önler, anti hair, enerji verir, enerji, kolay sindirim için kalsiyum, biyotin yemiyor bak. Küçük işte. İşte almak bir şey değil, önemli olan. Hmm. Reis gel. Yemiyorlar arkadaşlar. Birkaç tanesinde de daha. Reisciğim sen yiyecek mi oğlum?
Hmm. Al işte ben biliyordum. Bunlar, ben bunlara mama yemediler arkadaşlar. Gittim böyle on T L'lik on T L'lik mama aldım. Ee, kaç tane varsa şeyde. Kedi maması satan yerde. Onları da büyük bir tepsiye böyle e, öbek öbek deriz biz, böyle çay tabaklarına koydum artık, baktım olmuyor, böyle elimle koydum. üç dört tanesini beğendiler. Royal Canin Kit'ten Royal Canin Fit Micho. Bir tanesi daha vardı artık, onu da almadım. Yemiyorlar her şeyi işte. Şimdi Royal Canin'in kısır mamasını da karıştırıyorum. Hepsi kısır olmadığı için, ikisi kısır olduğu için az da olsa en azından hepsini kısırlaştırın. Bulut da mı yemeyecek? Bulutum. Yok. Paşa da orada yatıyor. Maalesef yok. Böyle işte arkadaşlar. Maalesef beğendiremedik. İnşallah sonra sonra yerler. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.